Wow. Wow. Arkadaşlar vlog başlatacaktım, asansörde kaldım. Ama yine de başlatayım ben. Selamünaleyküm. Cevosm kanalına alayınız hoş geldiniz. Bugün bir günümüzü çekeceğim. Akşam 9.10'da halı saha maçımız var. Halı saha maçına kadar bugün neler yaptığımı izlersiniz arkadaşlar. Şimdi dükkana iniyorum, dükkanda görüşürüz.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Günlerden pazar ama işimizin başındayız arkadaşlar. Mesai var. Fırıldak da bizle beraber çalışıyor. Berat'ın bu arada ekran süresi 10 saat. Onunla beraber Reels izliyor. Efendim? Ne oldu gene? Neye bakıyorsun ya? Kafanın üstü full tüy. <laughs>
Nereye oturdu?
Aga sandalye gibi, sandalye sandı seni şu an. <laughs> Oğlum bugün Instagram'a yeni video paylaşalım o zaman ya. Bir tane de pazar Reels paylaşalım abi. Hemen hemen yaklaşık 2-3 tane stok videom var, öyle paylaşıyorum arkadaşlar. İyice Reels adam oldum yemin ederim ya. Birader sen neyin kafasını yaşıyorsun ya şu an? Allah aşkına neyin kafasını yaşıyorsun şu an? Orada bir köy var uzakta. Neden bu kadar ciddisin? Onlar arkadan avrav rav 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 rav. Onlar arkadan avrav rav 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 rav. Oturuyorduk arkadaşlar. O Reels takılıyordu. Ben Reels takılıyordum. Bir anda aklına fikir geldi. Çok üretken bir insan olduğu için. Dedik ya abi bunu çekek. Pazar günü dükkan mesaisi erken bittiği için gidiyoruz biz. Maça gidiyoruz. Ne yaptınız? Neredesiniz? Dakika kaç? 55 mi?
Okuyamıyorum.
İzlemek istiyoruz kardeşim.
O zaman sürme abi araba.
O zaman gel sen kullan, ben izleyeyim.
Tamam. Ne yesek ya?
Vallahi ne yiyek birader ya.
Yusuf.
9 kişi oynasa Galatasaray gene kazanır ya bence. Adana Demir çok kötü dayı.
Nüfusta Bursa İzmir'i geçmiş.
Ne diyorsun ya?
2025 sayımı yapmışlar birader.
Fred.
Allah Allah.
Bursa 3. sıraya geçmiş.
Talisca.
4 milyon 600 bin mi 4 milyon 700 bin mi ne olmuş?
Skriniar. Tek top oynadı Fred.
Oo, 1 milyon koymuşuz dayı. İkinci kim?
Karagöz çıktı ve aldı.
Ankara abi zaten ikinci.
Cordoba.
Ankara'da 6 milyon var mı?
Akuta.
5.3 abi. 5.3 mü
5.3.
Cordoba.
5.4 mi neymiş?
Tekrar Akuta.
Dayı ben hep diyorum zaten Bursa ikinci, İstanbul oldu olacak yani.
Yusuf Özdemir.
Maksimum 5 senesi falan var yani. Bence Mourinho tamamen götüne güveniyor ya.
Sporumuzda
İleri üçlüsü çok iyi oğlum. Talisca, Tadic, Zeko ama.
oyuncu değişikliği.
Hani zaten Talisca ile Tadic'i bir şöyle güzel bir harmanlayabilse domine eder de.
Yu Jova'nın yerine oyunda.
Abi öyle bir şey yapması lazım ki.
Talisca da o eski formuna dönecek gibi değil be kardeşim ya. O atikliği göremiyorum ben artık.
Abi değil de santrafor oynatıyor Talisca. Talisca santrafor oynayamıyor ki.
Bu sene şampiyon olamazsa bıraksın gitsin. Ben o kadar söylüyorum.
Sonu bu arada seneye de alıyor olabilir.
Ya dayı sonu nasıl getireceğiz Tottenham'dan? Kafanız mı güzel ya sizin?
Lan Mourinho diyecek ki gel. Gel seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz Fener'le. Tottenham'la girebiliyor mu? Hayır. Gel. Oğlum.
88 milyon euro şey veriyormuş Fener.
Ne?
Yıllık maaş veriyormuş oyunculara.
Oğlum ballar dal vermiş. Abi bak git. Vermiyor. Tamam.
Acı çok kötü bir şey. Kürdün karnı doyunca ayakkabısına bakarmış. Futbol bağımlısı olduk ya. FIFA oynamaya geldik şimdi Burak'a çakacağım burada be. Ya ben artık günlük vlog işine girdim ya.
Tamam olur aga.
Sabah evde başlattım vlogu.
Bugün başladı mı vlog şu an?
Şu an başladı aga. Bir şey söylemek ister misin?
Bu soğukta halı saha <laughs> yaptığımız için biraz garip hissediyorum ama iyi yani. Hava o kadar soğuk değil. Ne düşünüyorsun?
Benim valla sağ kulağın üstü, sol kulağın üstü falan donmaya başladı aga ya.
O kadar diyorsun ha?
Soğuk aga.
Yok be aga. Tamam bak.
Şu an kaç derece? 3, maksimum 3-4.
Bizden başka oynayan salak yok zaten. Sahayı çeksene. Önceden full dolu oluyordu önümüz.
Hani şu an saat 8-9. Normalde burayı bu saatte böyle boş bulmak çok zor ama sıkıntı yok.
İmkanı yok.
Adam da zaten 8-9 mu dedi maçınıza?
Diyeceksin aga uzun içlik getirdin mi?
Kardeşim ben tight'ımı kaybettim ya. Dur onu bir sorayım.
Ha buraya soracaksın ha.
Aga valla burada unuttum ya. Abi ben geçen hafta burada soyunma odasında tight unuttum ya. Saklıyorsunuz mu onları, atıyorsunuz mu? Daha doğrusu duşta unutmuşum.
Bülbül zonlu kek sandı.
Ve yine Eyüphan'la beraberiz aga. Geçen videonun da açılışını sen yapmıştın.
Ben bu sefer açılış yapmak istemiyorum ya.
Ne yapmak istiyorsun?
Evet, ben takılmaya geldim kardeşim. İzleyeceğim, gideceğim yani.
Valla.
Merhaba arkadaşlar. Cevosm kanalımıza hoş geldiniz. Geçen maç başlangıçta küfür ettiğim için Cevosm paylaşamamış ama hani rakip takımın Allah yardımcısı olsun. Başka bir şey demiyorum.
<laughs> İşte bunu paylaşacağım. Sıkıntı var hocam. Benim ayak...
Uğur'dan bir yorum almak ister misin Uğur'dan?
Ben yorum yapmaktan sıkıldım artık.
Aga bir ucundan dokundur be.
Ucundan mı?
Aynen.
Artık lig başladı. <laughs> Şöyle bir değdir.
Ucundan dokundururuz aga.
Değdiriyor, değdiriyor.
Sıkıntı yok. Bugün Cevdet kardeşimden güzel goller bekliyorum. Atamazsa çıkışta sıkıntı yaşatacağım kendisine.
Tehdit edildi.
İddia yaptık çünkü arkadaşlar arasında.
Kapat, kapat, kapat şunu, kapat.
Kupon yaptık. Ona göre oynayın yani. Takım.
Aga bizi şimdi yasa dışı bahisler içeri alırlar, dur gözünü seveyim ya. <laughs>
Kim ya?
Bak şu o topçu.
Hangisi?
Bacaklara bak. Amatörde, süper amatörde oynuyormuş.
Topçu getirmişler.
Kim diyor aga süper amatörde ben oynuyorum aga.
<laughs> Ben de oynuyorum.
Yanlış anlama aga.
<laughs>
Ligin yarısı bitmiş. Gittim aga, adamlar ismimizi ezberledi. Oynuyorsa aga ben sıkıyorum aga.
Bak.
Oo, çektim ha. Ah bir de bitirsen dayım. Aga gelsene bir tane vurayım be. Versene bir tane vurayım aga.
Bak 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 bak.
Ah.
Bravo beyler.
Yusuf sen ben Burak defans oynuyoruz. Yusuf. Hey! Ya yolcu gözünü seveyim ya. Dön oyununa. Gitti gitti boş git.
Beyler bir şey diyeceğim, biri kaleye geçsin. Vallahi gireyim oyuna.
Ben mi geçeyim aga, bana ne amına koyayım. Bravo Ali. Ali? Ali! Berat çık. Berat çık.
Çık Berat, topa çık.
Çık. Ay bu.
Böyle vur, sıkıntı yok.
Bravo çık. Çok iyi. Çok iyi be. Yes be!
Çağatay abi ne yapıyor? Çağatay abi hepsi.
Maç sonu çekersin.
Nasıl sikiyorsun?
6-3.
Tamam yeter kadar çık sağdan.
6-3.
Kuti gel topu Kuti.
Ay. Dayı alırsın dedim, pardon. Çıkar onu.
Kendini atıyorsun ama aga. Atmıyor. Bağırıyorum gene atmıyorlar.
Baba bence bugün takımda herkes eşit pozisyona girmiştir.
Ya o anlamda demiyorum ya. Çok şey kaçırıyoruz aga, alan kaçırıyoruz.
Aga yanlış anlamayın da.
Kapandı bu, kapandı.
Şurada bir pozisyonunuz var. Üçünüz arka arkaya yürüyorsunuz be.
Kapandı bu, kapandı.
Aga benimki almamış.
Şurada bak Berat çizgiye indi. Umut pası verdi. İçeride kimse yok. Hepiniz Berat'ın yanındasınız. Şu çizginin orada. Bunların hepsi kamerada var.
Abi doğrudur ama çok kilometre yaptım aga, öldüm yani.
Kilometreler iyiydi hocam ya. Aga sen videoyu kapatıp yeniden başlatmışsın.
Bu adam var ya, benim gibi tutan biri olsaydı bu adam hiçbir şey yapamazdı.
Yemin et.
Sen öyle tutacaksın aga, yoksa olmaz.
Cahillik böyle bir şey.
Ben en sonlarda tutmasaydım sikecekti zaten. Bir ara tutuyordum lan dedim şey koşar.
Bayağı iyiydim bu arada. Gerçekten. Güzel maçtı beyler.
Enes mi Yusuf mu ne? Dedim koşar gidiyor yani. Ben dedim burada kalayım bir bak.
Beyler acilen şeye girseniz de sosyal halı sahaya. Benim gole bakacağım.
Kırıta kırıta yürü ne?
<laughs>